Hocam, nazar nedir? Kur'an'daki delili nelerdir?
Nazar yani kem göz, bir kişinin baktığı şeye hasetle, kıskançlıkla veya hayranlıkla bakması sonucu o kişiye ya da eşyaya olumsuz bir enerji göndermesidir. Bu öyle basit bir durum değildir. Kur'an'da ve hadislerde açıkça yeri vardır ve nazar kesindir, vardır. Kur'an-ı Kerim'de Kalem suresi son iki ayette ve yekâdüllezîne keferû leyezugûneke bi absârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Ey Habibim Muhammed Mustafa, o inkarcılar az daha gözleriyle seni devireceklerdi. Peygamber Efendimiz Kur'an okuyor. O inkarcılar öyle bir haset, öyle bir kin, öyle bir nefretle bakıyorlar ki az daha gözlerinden çıkan enerjiyle seni devireceklerdi diyor. Kime diyor? Muhammed Mustafa'ya diyor. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Bu bir açık bir öğüttür. Peki bu sadece Peygamber Efendimiz'e? Hayır. Gelen bütün insanlığa açık bir öğüttür buyuruyor. Yani buradan anlıyoruz ki gözle yani bakışla zarar vermek gerçektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Nazar haktır. Eğer kaderin önüne geçecek bir şey olsaydı bu da nazar olurdu. Başka bir hadisi şerifte ise nazar insanı mezara, deveyi de kazana sokar.